Kokteyllerinizi içerken dergimiz için son birkaç poz alabilir miyiz?
Tamam ama son olsun, olur mu?
Son, son, son.
Efendim rica etsem biraz daha yaklaşabilir miyiz? Biraz daha. Çok güzel. Çekiyorum.
Bilerek eski parfümünü sürmüş. Neden etkileniyorum bu kadar basit bir şeyden?
Bambaşka görünüyor. Sanki yeni biri var karşımda.
Bitti mi?
Bitti Ozan Bey. Bizi kırmayıp etkinliğe geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. İzninizle biz çıkalım.
Tabii.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Saklasa da sözlerim gizleyemez derdini, gizleyemez gözlerim deli gibi
Evliyken böyle bir yerde yemek yemeyi hayal bile edemezdik değil mi? Market alışverişini bile kuruşu kuruşuna hesaplamak zorundaydık.
Ama hiç şikayetim yoktu ki benim. Yani hiç dışarıda yemek yemeyi falan da aramıyordum. Sen zaten annene çekmişsin yemek konusunda. Her yaptığın lezzetli olurdu.
Paramız yoktu ama eğlenmeyi bilirdik. Hatırlasana bir kere Luna Park'a gitmiştik, dönme dolaba binmiştik.
O tepesinde bir saat kaldığımız, hiç sıkılmadığımız. <laughs> Hiç inmek istemedik hani.
Ne de başka düşüncem var.
Güzeldi tabii, çok güzel.
Bir duygu kasırgası bu sardı bütün benliğimi, karşı koymak neye yarar? Ne kavga ne ümitsizlik, ne ağlaşan insancıklar, ne de başka düşüncem var.
Sohbete başka bir yerde devam edelim mi?
Bu sardı bütün benliğimi, karşı koymak neye yarar?
Olur. Ya olur tabii ki, neden olmasın?
Hadi o zaman. Buyurun Esra.
Bir yanımda doğrular, hatalarsa bir yanımda.
Ozan, nereye gidiyoruz?
Evet.
Aklım yapma diyorsa da gönlüm bir kez düştü
E senin evin şirketin üst katında değil mi?
Bu başka bir ev.
aşkına.
Geçen yıl almıştım ama çok sık gitmiyorum.
Şimdi ne söyleseler aşka dair bilinen, şu yalan dünyada ne var yaşamadan öğrenilen.
Geldik zaten.
Ne kavga ne ümitsizlik, ne ağlaşan insancıklar, ne de başka düşüncem var. Bir duygu kasırgası bu sardı bütün benliğimi, karşı koymak neye yarar?
Buraya neden geldik?
Ne kavga ne ümitsizlik, ne ağlaşan insancıklar, ne de başka düşüncem var.
İçeride konuşuruz.
Bir duygu kasırgası bu sardı bütün benliğimi, karşı koymak neye yarar?
Nasıl?
Çok güzelmiş.
Hı hı. Tanıdık gelmedi mi?
Yo.
Biraz daha bak istersen.
Böyle bir evim olsun istiyorum. Kocaman, ferah, aydınlık bir ev.
Olacak tabii aşkım. Olacak. Ben çok çalışıp alacağım sana böyle bir ev. Söz.
Pencereleri kocaman olsun yalnız.
Hmm, o zaman ısıtma giderleri çok mu olur? <laughs>
Ha, sence böyle bir evimiz olsa ısıtma giderlerini düşünür müydün?
O da doğru gerçi.
Ah, havuz olsun ama. Sonra şöminesi olsun, şöminenin yanında sallanan sandalye. Ozan, bu bizim hayalimizdeki ev. Her şeyi söylediğim gibi. Şömine, sallanan sandalye, büyük camlar, havuz, bahçe. Ozan sen bunları bizim için mi yaptın?
Esra, ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Bu elbise, bu koku. Güya bunlarla etkileyecektin beni değil mi? Ama o eski saf Ozan yok artık karşında. Şüphelerim vardı ama artık bitti. Hayatıma girdin çünkü ben bunlara sahibim.
Ozan sen ne diyorsun?
Senin olayın bu çünkü değil mi? İşler kötü gidince çekip gitmek, her şey yoluna girince geri dönmek. Bunun adına ne derler biliyor musun? Dur ben sana söyleyeyim. Açgözlülük.
Sen beni buraya bu yüzden mi getirdin ha? Benden intikam almak için mi?
Hayır. Evleneceğim kişiyle nasıl yaşayacağımı gör istedim. Başarılı da olsam, başarısız da olsam her koşulda yanımda olan, beni seven kişiyle. Benim de öyle seveceğim kişiyle.
İlk görüşte bilemedim, sonrasında
Güzelleşti. Seninle güzeldi hayaller. Hiçbir şey bitmez gibiydi. Belki de bir ihtimaldi. Her şeye rağmen hep sevilmek. Sonuçta içim değişti. Bak ne de çabuk eksildi. Ah o yaşanan güzel şeyler. Anlat yeniden, nasıl severdim ki seni ben. Bakma küs değilim ben. Belki yolumuz bir gün kesişir yeniden.
Esra annem ne oldu?
Sonra anne, sonra.
Sonuçta içim değişti. Bak ne de çabuk eksildi. Ah o yaşanan güzel şeyler. Anlat yeniden, nasıl severdim yeniden.